Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Kayseri yağlaması yapacağız. E, öncelikle içini hazırlayarak başlayacağız ama e, hamur açmayacağız. Normalde Kayseri yağlamasında e, hamurunu da kendin yapıyorsun, lavaş kısmını aslında. Ama bugün böyle daha pratik, daha kolay, e, hemen istediğiniz anda yapabileceğiniz şahane güzel bir e, tarif yapacağım. Normal tortilla kullanacağız, yani lavaş kullanacağız. Öncelikle tavamızın altını açıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, e, kıymamı koyuyorum. Benim burada yaklaşık iki yüz gram kıymam var. E, biz iki kişilik yapacağız bugün. O yüzden çok fazla kıymam yok. iki yüz gram bir kıymam var. iki kişilik yapacağım. Önce kıymamı güzelce kavuruyorum. Arkadaşlar kıymam kavruldu. Şimdi soğanlarımı ekleyeceğim. Ama biraz daha sıvı yağ ekleyeceğim. Kıymanın kendi yağının haricinde şöyle yaklaşık yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ ekledim. Ve burada üç tane, e, küçük orta boy soğanım var. üç tane orta boy soğanım var. Ve, e, onları da şöyle ekliyorum. Bol soğan olması burada inanılmaz güzel bir lezzet katıyor. Mümkünse bol soğanlı yapın. Soğanlarım çabuk ölmesi için birazcık tuz atacağım. Arkadaşlar, e, soğanlarımız böyle ölmüşken, e, biraz yeşil biber, kapya biber vesaire de ekleyebilirsiniz. Ben biraz sonra domates eklerken melemenliklerimden bir domates ekleyeceğim için, onun içinde biber olduğu için ben tekrardan, e, biber eklemeyeceğim bunu. Ama siz bu aşamada isterseniz, e, biber, kapya biber, artık evinizde ne varsa, neyi seviyorsanız, neyi canınız istiyorsa ekleyebilirsiniz. Şimdi de, e, bir dolu yemek kaşığı, e, domates salçası ekliyoruz. Evimde biraz da ev salçası vardı. Biraz daha lezzet vermesi için de bundan ekleyeceğim. Ve salçayı güzelce kavuruyoruz.
Bu kavurma aşamasında arkadaşlar, e, sarımsağımızı da koyabiliriz. Ben üç böyle iri, iri diş sarımsak koydum. Sarımsağın lezzetini seviyoruz o yüzden. Ama siz isterseniz, e, iki küçük diş sarımsak ya da bir büyük diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Salçamız da kavrulurken arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. O tereyağının da şahane lezzetini yemeğimizde hissetmek istiyoruz. Bu işlemi yaparken arkadaşlar sıcak suyunuz da bir yandan hazır olsun. Çünkü biraz sonra sıcak su ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu aşamada, e, domates rendesi koyabilirsiniz. Benim şöyle melemenlik yemeklerime kullandığım, e, domatesim vardı. İçerisinde biber de olduğu için biber eklemediğimi söylemiştim zaten. Siz isterseniz eğer böyle bir sos kullanmıyorsanız, e, biberinizi soğandan sonra kullanabilirsiniz. Yaklaşık herhalde burada iki domates rendesi gibi bir, e, domates var. İki domates kadar. Siz küp küp doğrayabilirsiniz ya da direkt rendeleyebilirsiniz. Suyuyla birlikte koyabilirsiniz. Şimdi şöyle bir alt üst yapıyorum. Evet, şimdi baharatlarımı ekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle tuz ekliyorum. Şöyle herhalde burası bir buçuk çay kaşığı kadar falandır. Şöyle göz kararı ikiye yakın bir tuz ekledim. Kimyonumu ekliyorum. Çok az, çok değil. Kimyonumu az ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Karabiber çok yakışır. Ve karıştırıyorum. Ha, biraz da pul biber arkadaşlar. Eğer acıyı seviyorsanız sevme oranınızla birlikte arttırabilirsiniz. Bu baharatların hepsini lezzetlendirirken. Evet, pul biberimi attıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Evet, harcımız tamam arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Ekleyeceğim, bakacağım. Duruma göre biraz daha ekleyeceğim. Harcımızın çok kuru olmaması önemli. Biraz sulu bir harç olsun. Çünkü biraz sonra, e, tortillalarımızı, e, ısıtacağız ve, e, suyuyla birlikte biraz nemlenmesini istiyoruz ekmeklerimizin.
Evet arkadaşlar, e, suyumuzu da e, verdikten sonra suyumuzla birlikte biraz şöyle bir 1 iki dakika kadar e, kaynadı. Şu an iç harcımız hazır ve altını kapatıyorum. Şimdi e, şahane bir lezzet oluşturma vakti. Az önce sizle beraber harcımızı güzel bir şekilde yaptık. Özellikle harcın çok katı olmamasını, sulu kalmasını istemiştim sizden. Ee, videonun başında söylemiştim marketten tortilla lavaş aldım diye. Ee, hamur açmadım. Ee, hamurla da yapılabiliyor elbette ki. Şöyle ocağımın altını açayım biraz. Siz de konuşurken ısına dursun. Ee, daha da lezzetli oluyor. Fakat böyle daha pratik olması açısından aslında böyle lavaşları da kullanabilirsiniz. Vaktiniz yoksa, uğraşmak istemiyorsanız, canınız istemiyorsa, e, böyle yapabilirsiniz. Ben şimdi, e, bunun lavaşlarımı biraz ısıtacağım ki bazen bu, e, poşetleri açtığım zaman, kilitli poşetleri açtığım zaman bir, e, maya kokusu olabiliyor. E, bu maya kokusu ısıttığım zaman tamamen gidiyor. Evet arkadaşlar, ısıttığım buraya koydum. Hemen bir tane daha koyuyorum buraya ısınsın diye. Şimdi ısıttığım lavaşın üzerine kıymalı harcımdan dökeceğim. Şöyle. Ee, kaç kat yapacağız derseniz, e, aslında tam olarak şu kadar kat yapacağız diyemeyeceğim. E, çünkü şey, kıymam yettiği kadar çıkacağız. Biz iki paket, e, tortilla aldık. E, kıymam yettiği kadar katımızı çıka-, çıkacağız. Evet arkadaşlar, ikinci, e, tortillamı da lavaşımı da ısıttıktan sonra tekrar buraya koyuyorum bir tane daha. Şöyle. Orada tekrar ısınırken ben buradaki, yani katlara çok fazla et, e, olacak diye düşünmeyin. Zaten üst üste üst üste yeneceği için gayet güzel dolu dolu etli oluyor. Şöyle lezzeti her parçaya gelsin. Tabağımı değiştirdim arkadaşlar. Daha tabanı düz bir tabak kullanmayı seçtim. O yüzden tabağımı değiştirdim ve böylelikle, e, yaptığım kulemle daha düzgün çıkacak.
Arkadaşlar yemeğimizi tamamladık. Gerçekten çok lezzetli kokuyor. Biraz sonra da biz e, tadına bakacağız. Evet, burada yedi kat e, oldu. yedi tane lavaş kullandım. İkinci paketimi de açtım. Şimdi bunu dörde böleceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bu yemeği yerken yanına mutlaka ama mutlaka sarımsaklı yoğurt tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel. Sarımsaklı bir yoğurt nasıl yiyeceğiz? Hemen şöyle gösteriyorum. Şöyle. Üzerine biraz sarımsaklı yoğurt aldıktan sonra, eğer siz elinizi bulaştırmayı çok sevmiyorsanız bir çatal yardımıyla şöyle şu şekilde yiyebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ya da dilerseniz de şöyle direkt yoğurdunuzu döktükten sonra yiyeceğiniz parçanıza, elle yemeyi sevenler için de hemen şöyle pizza yer gibi eliyle yiyebilir. Evet arkadaşlar, bugün Kayseri yağlaması yaptık ama hamur açmadan yaptık, tortilla ile yaptık. Çok pratik, kolay bir lezzet. Acıktığınız zaman hemen yapabileceğiniz bir lezzet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.